Rüyada tuvalet görmek. Rüyada tuvalet görmek, hane içi güzelliklere ve birliğe işaret eder. Problemlerin biteceğine, rahata ereceğine ve iyi hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda emeklerinin karşılığını alacağını işaret eden rüya, beklentilerinin gerçekleşeceğine dikkat çeker. Günden güne artan güzelliklerin rüya sahibinin hayatını saracağını işarettir. Rüyada temiz tuvalet görmek, sorumluluklarını yerine getireceğine ve ailesine bağlılığını işaret eder. Üstelik sıkıntılarının biteceğine ve parasını iyi kontrol edeceğine, zenginleşeceğine ve beklentilerinin gerçekleşeceğine delalettir. Pis tuvalet gören kişinin eşiyle arasında sorunlar çıkacağını işaret eder. Rüyada geniş ve temiz bir tuvalet görmek. Rüyada temiz ve geniş bir tuvalet görmek, iyi ve temiz kalpli bir insanla beraber olacağını işaret eder. Evliliğinin hayırlı olacağına, keyiflerinin yerine geleceğine ve iyi hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda sıkıntılarının bir bir biteceğini işaret eden rüya, huzursuzlukların sona ereceğine dikkat çeker. Günden güne artan güzelliklerin habercisidir. Rüyada tuvaletin taşması. Rüyada tuvaletin taşması, gören kadınsa hamile olduğunu işaret eder. Eğer gören kişi erkekse eşinin hamile kalacağına ve hayırlı bir evladının olacağına, fayda göreceğine işarettir. Rüyada tuvaletin pis kokması. Rüyada tuvaletin pis kokması, yanlış işler içinde bulunacağına ve hatalar yapacağına işaret eder. Keyfinin kaçacağına, kötü hissedeceğine ve huzursuz olacağına işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi sorunların habercisidir. Rüyada temiz tuvalet görmek. Rüyada temiz tuvalet gören kişinin hayırlı bir eşinin olacağına ve huzurunun yerine geleceğine işaret eder. Sıkıntıların biteceğine, dertlerinin sona ereceğine ve kendini iyi hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda emek ve sabrının meyvesini alacağına dikkat çeker. Rüyada tuvalete düşmek. Rüyada tuvalete düşmek, yanlış yollardan ilerleyeceğine ve huzursuz olacağını işaret eder. Haram yoldan kazanç elde edeceğine, kendini kötü hissedeceğine ve huzursuz olacağını işarettir. Aynı zamanda huzursuzluğunun artacağını işaret eden rüya, günah işleyeceğine ve dinden uzaklaşacağına dikkat çeker. Rüyada tuvalete girmek. Rüyada tuvalete girmek, pişman olacağına ve keyfinin kaçacağını işaret eder. Rahatsızlıklarının artacağına ve kendini kötü hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi problemlerin artacağına, huzursuzlukların bir süre daha devam edeceğini işaret eder. Sonrasında tövbe edeceğine ve doğru yoldan ilerlemek için çabalayacağını işaret eden rüya, rahata ereceğine dikkat çeker. Zorluklardan sonra gelecek güzellikleri haber verir.
Rüyada sade bir tuvalet görmek. Rüyada sade bir tuvalet görmek, çevresindeki gizli düşmanları tespit edeceğine ve uzaklaştıracağını işaret eder. Rahata ereceğine, kendini iyi hissedeceğine ve huzur bulacağını işarettir. Aynı zamanda yanlış yollardan uzaklaşacağına ve doğru yoldan ilerlemek için çabalayacağını işaret eder. Rüyada tuvalet yapmak. Rüyada tuvalet yapmak, dinden uzaklaşacağına ve ibadetlerini yerine getirmeyeceğini işaret eder. Manevi sorunlar yaşayacağına, huzursuz olacağına ve kendini kötü hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda yanlış yollardan haram kazanç elde edeceğini işaret eden rüya, çabalarının haksızlık üzerine olacağına dikkat çeker. Rüyada tuvalette pislik görmek. Rüyada tuvalette pislik gören kişinin yüklü miktarda kazanç elde edeceğini işaret eder. Sıkıntılarının biteceğine ve günden güne iyileşeceğini işarettir. Aynı zamanda mal mülk elde edeceğini işaret eden rüya, itibarının artacağına dikkat çeker. Rüyada tuvalette kilitli kalmak. Rüyada tuvalette kilitli kalmak, sıkıntı yaşayacağına ve huzursuzluklarla dolu bir döneme gireceğini işarettir. Rüyada büyük ve küçük abdest yapmak. Menfaat elde edeceğine, sıkıntılarının bir bir biteceğine, güzelliklerle karşılaşacağına ve huzur bulacağını işaret eder. Aynı zamanda mal mülk biriktireceğine işaret eden rüya, günden güne iyileşeceğine dikkat çeker. Rüyada tuvaletin dolması. Rüyada tuvaletin dolması, helal yoldan kazanç elde edeceğine ve keyfinin yerine geleceğine işaret eder. Sıkıntılarının biteceğine, huzur bulacağına ve mutlu olacağına işarettir. Aynı zamanda hayatındaki güzelliklerin artacağını haber verir. Rüyada tuvaleti temizlemek. Rüyada tuvaleti temizlemek, yüksek kazanç elde edeceğine ve rahata ereceğine işaret eder. Yaşayacağı hayırlı gelişmelerin, rüya sahibinin hayatına yeni bir sayfa açmasını sağlayacağına işarettir. Üstelik zararlı alışkanlıklardan uzaklaşacağına ve sağlıklı bir yaşamı benimseyeceğine dikkat çeker. Rüyada tuvalette bir şey yemek. Rüyada tuvalette bir şey yemek, sıkıntılı olaylardan kurtulacağına ve rahatlıkla dolu bir döneme gireceğine işaret eder. Doğru yoldan ilerleyeceğine, beklentilerinin gerçekleşeceğine ve rahatlayacağına işarettir. Aynı zamanda kendini geliştireceğine ve güzelliklerin artacağına işaret eden rüya, insanlarla arasının iyi olacağına dikkat çeker. Rüyada tuvaletin deliğini gören kişinin zarar edeceğine ve zor bir döneme gireceğini işaret eder. Keyfinin kaçacağına, kendini kötü hissedeceğine ve huzursuz olacağına işarettir. Aynı zamanda engelleri aşacağına ve üst üste gelen problemleri çözeceğini işaret eden rüya, büyük bir servete sahip olacağına ve yaşam standartlarının yüksek seviyede olacağına dikkat çeker.
Rüyada tuvalet içine bırakıldığını görmek. Rüyada tuvalet içine bırakıldığını gören kişinin yanlış işler içinde bulunacağına ve bazı haksızlıklara maruz kalacağını işaret eder. Asılsız dedikoduların rüya sahibini rahatsız edeceğine ve huzursuz olmasına neden olacağını işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi sıkıntıların artacağına delalet eder. Rüyada tuvaletin deliğini karıştırmak. Rüyada tuvalet deliğini karıştırmak, kararsız kalacağına ve bir süre yerinde sayacağına işaret eder. Sıkıntılarının artacağı bir dönemin rüya sahibini rahatsız edeceğini işarettir. Sonrasında fırsatlarla karşılaşacağına ve beklentilerinin gerçekleşeceğine, zengin bir insan olacağına delalet eder. Rüyada tuvaletin kapısını görmek. Rüyada tuvaletin kapısını gören kişinin imkanlarının genişleyeceğini ve fırsatlarla karşılaşacağını işaret eder. Hayatının güzel bir dönemine gireceğine ve güzelliklerle karşılaşacağını işarettir. Aynı zamanda bolluk ve bereket içinde yaşayacağını işaret eden rüya, geçiminin rahatlayacağına dikkat çeker. Helal yoldan kazanç elde edeceğine ve beklentilerinin gerçekleşeceğine de işaret eder.